Bankalar maaşında promosyon blokesi bulunanların ise şubeye gelmesini istiyor. İlk kez emekli promosyon başvuru yapacakların banka şubelerine gidip detaylı bilgi aldıktan sonra başvurusunu gerçekleştirmesi daha verimli bulunuyor. Banka promosyonunu aldıktan sonra daha cazip bir kampanya çıksa bunu değerlendirebilirsiniz. Burada örnek gösterip bankanızdan tutarı artırmasını isteyebilir ya da başka bankayı tercih edebilirsiniz. Bankayı değiştirmenin herhangi bir cezası yok. Sadece aldığınız promosyon ödemesinden kalan süreye ait kısmı iade etmeniz gerekiyor. Bankaya yapılacak iade tutarı, taahhüdün tamamlanmasına kalan süre üzerinden hesaplanıyor. Örneğin, altı bin lira promosyon aldınız, üç yıllık taahhüdünüzün dolmasına bir yıl süre kaldı. Bir yıllık sürenin promosyon tutarı olan iki bin lirayı iade ederek bankanızı değiştirebilirsiniz. Emekli, promosyon aldığı bankadan kredi kullanmışsa bazı bankalar emekli maaşı taşıma değişikliğine izin vermiyor. Oysa kredi ile promosyonunun bir ilgisi bulunmuyor. Kredi borcu zamanında ödendiği sürece emekli istediği bankadan maaşını alabiliyor. Bazı bankaların da sözleşmesini bitiren emeklilere çok küçük rakamlar teklif ettikleri şikayetleri bulunuyor. Tüm şikayetler için tüketici hakem heyetlerine başvurmak mümkün. İşte kamu bankaları ve özel bankalar dahil en güncel emekli promosyon tutarları. Emekli promosyon tutarlarını ilk güncelleyen kamu bankası Ziraat Bankası oldu.